Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda sizlere Gökdeniz bir silah yapımını gösterecek. Dikkatlice izleyin ve evinizde kendi silahınızı kendiniz yapabilirsiniz.
Hayır.
Bakarak yapabilirsiniz. Şimdi Gökdeniz çok güzel bir silah yapacak. Seyrediyoruz şimdi. Evet, anlatıyor Gökdeniz. Hangi silah yaptığını anlatıyor. Bir de
En son göstereceğim.
özelliklerini göster. Özelliklerini söyle. Kimlere karşı bu silah kullanılıyor onu da söyle.
Hırsızlara karşı.
Evet, hırsızlara karşı çok etkili bir silah mı?
Bir de bu silah kurşunlara çarparsa kırılmıyor kurşunlar. Hemen o kurşunu delip adama geliyor.
Kaç parçadan oluşuyor Gökdeniz?
Böyle bir parçadan oluşuyor.
Çok parça var değil mi?
Ben saymam ki.
Evet, çok da büyük bir silah oldu.
Çok da büyük bir silah. Böyle şeyler falan var.
Hemen hemen bütün legoları kullanacaksın herhalde.
Videoyu durdurarak yaparlar işte.
Evet, videoyu durdururlar. Tekrar başa alırlar. Tekrar seyrederler. Yapamazlarsa tekrar videoyu açıp tekrar izlerler.
Silahımız hazır.
Evet. Şimdi mermiler nereden giriyor?
Şuradalardan. Dınk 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 dınk.
Evet. Şimdi
4 mermi silahı var.
tamam, bir ateş et bakalım nasıl ateş ediyorsun. Evet, çok etkili. Bitirelim mi videoyu?
Hayır. Özelliklerini anlatalım.
Evet, anlat bakalım.
Burada silah burada bir ekran var. Silah ayarlıyorsun bu ekrandan. Sonra da ne ateş edeceğini seçiyorsun. Ya da o ateş ettiğin şeyin içine ne koyacaksın onu seçiyorsun. El bombası koyacağız mesela. Onu seçiyoruz. Sonra koyuyoruz. Sonra silahdan atıyoruz. Alıyor. Güzel
Evet, güzel bir anlatım oldu. Evet, artık bunu izleyen herkes çok kolaylıkla aynı silahı yapabilir.
Evet. Teşekkür ederiz Gökdeniz.
Ve abone olanlar like at ve abone olursanız diğer videolarda gelir.
Evet.
Abone, like, paylaşma hepsi gelirse yorum falan diğer bölüm gelir.
Evet, diğer bölümlerinde çekeriz.
İyi. Tamam.
Hoşça kal.
Hoşça kal.